Marx'ın muhteşem bir eleştiri. Bu arada Cemil Meriç Türkiye'deki Marksistleri ciddi anlamda eleştirir. Çok anladıklarında düşünmez, bir bazılarını hiç olmazsa. Marx'ın Kapitalini ele, ele Marx'ın Kapitalini e, o sıralarda okudum. Yalnız birinci cildini. Zaten Marx okudum diyenlerin hemen hepsi sadece Kapital'in birinci cildini okumuştur. Çok ilginç yani o tuğla gibi kitap Kapital. Bir de Moskova'da e, basılmış bir Kapital hülasası vardı kitaplarımın arasında. Hakikat bir tepenin arkasında sanırdım. Kapital'i okuyunca Türkiye'deki Marksist gençlere ve sosyalist gençlere de bir eleştirim. Toplumdan çok kopuklar. Bir hayal dünyasında yaşıyorlar. Reel sosyal dan ya da reel politikten hiç haberleri yok. Toplumsal, toplumun kültürel kodlarıyla, inanç kodlarıyla, e, ekonomik beklenti hiç alakaları yok. Bir hayal dünyasında yaşıyorlar. İdeal aleminde yaşıyorlar. Türk sosyalizmi için, Türkiye'deki solcu çocuklar için söylüyorum. Gerçekliğe dönün. Kendi dinamiklerin üzerinden inşa edin. Yoksa bu çocuklar bizim çocuklarımız. Onlar da ülkelerinin iyi olmasını, insanların müreffeh olmasını istiyorlar. Ama bir heyulanın içerisinde savrulmuş diyorlar. İdealar aleminde yaşıyorlar. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Ee, Yani aslında bu her ideoloji için böyle. Kapitalizm için de böyle, din için de böyle. Yani bir fikrin bütünüyle insanlara kurtulacağı, tek başına kurtarabileceğini düşünmek yanılgısı. Hakikat bir tepenin arkasında sanırdım. Kapital okuyunca bütün sırlar çözülecek. Belki birçok sırlar çözülür Kapital okuyunca. Ama Kapital nasıl okunur? Dilini bilmediğim bir dünya, her bahis sokakların tanımadığım bir şehir, haritam yok, nereye gidiyorsun? Ve nihayet e, dünya kapitalle bitmiyor. Harika bir eleştiri. Balzac'ı keşfetmiştim orada arada. Ona aşıktım. Dosto'nun Hristiyan tarafları beni rahatsız ediyordu. Buchner, Nordau ve Marx beni mistizmden öylesine soğutmuşlardı ki bak bu çok önemli. Dine ya da mistisizme, okültizme, nostizme odaklananlar da öteki taraftan kapitalizme odaklananlar da öteki taraftan sosyalizme ve komünizme ya da Marksizme odaklananlar da kesinlikle hayatlarında bir şeyi ıskalıyorlar ve gözden kaçırıyorlar sevgili dostlar. Zola'yı seviyordum çünkü dinsizdi. Her mistizm bir mistifikasyondu benim için. Yani aşırı kapital okursanız din, ruhiyet, maneviyat sizin için anlamsızlaşır. Halbuki insanın bir tarafı onunla vardır. Aşırı spiritüaliteye odaklanırsanız bu defa da insanın politik gerçekliği, sosyal gerçekliği bunların bütünüyle dışlarsınız arkadaşlar. Diyor ki Zola, Emile Zola biliyorsunuz, gençliğimin tanrılarından.